Ankara Terziler ve Konfeksiyoncular Odası gelinlik denemenin ücretli olmasına karar verdi. Bazı esnaflar uygulamayı doğru bulsa da bazıları müşteri kaybına neden olabileceğini söylüyor. Ayrıca alınan karara göre deneme ücreti gelinliğin satın alınması durumunda fiyattan düşülecek. on beş yıldır gelinlik sektöründe olduğunu söyleyen Koray Kozanlı, BOLU'DA gelinlik denemenin ücretli olup olmadığı ve nasıl deneme yaptıkları hakkında bilgi verdi. Kozanlı, gelinlik denerken nelere dikkat ettiklerini anlattı.
Öncelikle gelen kişinin e, hijyen durumu önemli bizim için tabii ki. Çünkü bir kişi denemiyor bu gelinlikleri, birkaç kişi deniyor. Yani defalarca deneyenler oluyor. Hijyen durumuna bakıyoruz, işte temizlik, ondan sonra makyaj durumuna bakıyoruz. Giydirirken de ona göre özenli giydirmeye çalışıyoruz.
Gelin adaylarının ortalama kaç gelinlik denediğinden bahsetti.
Ortalama iki tane deneyen de var ama bunun ortalamasını genel olarak alırsak üç tane ile beş tane arasında deneme yapıyorlar. Modelleri belirliyoruz, ona göre deneme yapıyorlar.
Kozanlı, gelinliği denerken bir zarar gelmesi halinde neler yaptıklarını söyledi.
Yani burada kendimize terzi işletmemiz olduğu için, kendimizde bu işlerle alakalı girişimlerimiz olduğu için kendimiz amorti etmeye çalışıyoruz. Karşı tarafa zaten bir şey yansıtmamamız gerekiyor. Çünkü burası bir mağaza. Biz de bu insanlara hizmet etmek için varız. E onlar geliyorlar, denerken bir aksaklık olursa da bunları biz amorti ediyoruz. Onlara bir şey yansıtmıyoruz.
Kozanlı, BOLU'DA gelinlik denemenin ücretli olup olmaması hakkında fikirlerini paylaştı.
Ben Ankara'da büyüyen, gelinlik pasajlarında, gelinlik çarşısında büyüyen birisi olarak şöyle söyleyeyim. Oradaki olayla burada, buradaki, Bolu'daki olay farklı. Bolu daha kompakt, daha küçük bir şehir. Herkesin birbirini tanıdığı, dükkanların birbirine yakın olduğu yerler olduğu için oradaki işletmelerde ve nüfus kalabalıklığından dolayı insanlar sürekli randevu almadan gidiyorlar. Ve randevu almadan gittiğinde o dükkanlar da çok büyük dükkanlar değil aslında. Yani Bolu'daki işletmelere baktığınız zaman daha fazla büyük, daha metrekareleri daha iyi. Oradakiler yine e, butik tarzında olduğu için alanları küçük ve hizmeti iyi veremez hale geliyorlar. E bu durumda tabii ki doğal olarak e, büyük şehirlerde kapora sistemine dönüyor. Her ürün başına bir bedel alıyorlar. E, doğru karar oradakiler ama Bolu'da gerçekleşebileceğini sanmıyorum.